Ulan ben gurbete giden babamın arkasından bu kadar el sallama.
Ahmet hadi oyna.
Bak halay bu halay. Sen bilmezsin.
Nisa nereye gidiyorsun?
Kocaya.
Neden?
Çünkü seni sevmiyorum.
Neskini vey.
Vallahi billahi ya.
Ne yapıyorsun sen orada?
Yüksek yüksek tepelere.
Çabuk at.
Tamam bırakıyorum anne.
Sen onu bir daha iç. Senin ellerini keserim senin.
Ben kapıyı niye kilitlememişim ya?
Söyleyeyim babana. Ha?
Babama söyleme bak, benim kafamı klozete sokar, ne olur söyleme.
Bir daha göreyim sen onu içerken bak nasıl söylüyorum babana. Hadi bakalım. Terbiyesiz seni. Paketimle götürmüş komple.
Tamam içmiyorum. Tamam ben tuvaletimi yapayım geleceğim şimdi. Söyleme babama.
Tamam söylemeyeceğim şimdilik. Hadi bir daha iç bakayım sen.
Rıfat! Rıfat oğlumuz torbacı olmuş. Amına koyayım iyi ki söyleme dedik.
Bakayım ne çıkmış. Altıda tokava.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok. Piç.
Abi seninki nerede? Sen nerede? Karı bunu, karısı bunu nerede çıkarttın? Karısı bunu nerede çıkarttın? Karısı...
Yapma yapma. Tamam yapma. Ayıp. Tamam. <laughs> Tamam yapma. <laughs> Ya aşkım. Aşkım. Aşkım.
Aşkım. Oh, teşekkür ederim.
Amına koy.
Kızım.
Niye bana küfür ediyorsun? Söyle yok. Söyle yok.
Merhaba. Merhaba. Google'dan geliyorum. Şu yaptığın o kadar ayıp bir şey ki. Google'a giriyorsun, Yandex yazıyorsun. Piç.
Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı?
Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli.
Heh, aferin oğlum benim. Hadi durdurdum ya, sen geleceksin de hadi başlayalım.
Geldim hadi başla başla.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok.
Ne oldu be bu?
Reklam 50 lira ver de reklamı atlasın. Gelin kime şıllık demiş öğrenin hadi çabuk.
Al hadi 50 lira al anlat hey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi. Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen. Ne demiş Hakan ben anlamadım. Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum.
Beyefendi dışarıda beklersek hastam var şu anda. Hemen alacağım sizi. Yok hemen alacağım. Beyefendi biraz empati kurun be. Hangi birinize yetişeyim? Ercan Bey sizin bir şeyiniz yok. Bak senin belanı sikerim. İkidir boşa tutturuyorsun bunu bana. Alev Hanım sizin biraz durulmanız lazım. Siz atalarımız da söylemiş. Her kuşun demiş eti yenmez. Değil mi? Kenan Bey gözle görülür bir şey yok. Yok lan ha. Hani lan nerede? Hani bu ne lan? Kenan Bey şimdi sakin olalım. İç organ olabilir. Süresine kadar 7 saniye. Git çık buradan. Hepiniz üstüme geliyorsunuz. Gel. Sen de erkenciydin değil mi? Çözüm bulamıyoruz. Sana bunu kullan dedim. Takarken patlamışsın. Biz daha ne yapalım ama? O esnadayken dikkatimizi başka yere vermeliyiz. Dizi açın mesela. Star TV'yi açmayın. Orada erkenci kuş var. Bütün hastalarım müzdarip ondan. Dayıcım sen bununla artık deprem yaratamazsın. Geçti geçti. Ölçebilirsin belki. Bunu bırak. Sallanırsa bir daha erzak merzak arayın. Kaçın. Zelzele var dışarıda.
Göle maya çalıyor. Hocam göl maya tutar mı? İşte eşeğe ters biniyor. Hocam eşeğe ters binilir mi? Hoca da yapıştırıyor cevabı. Birader siktir gitsene ya. İşin gücün yok mu amına koyayım?
Dönen yol var. Oradayım. Tam oraya gidiyorum.
Gelmesin, sokağa çıkma yasağı var, işlem yaparız. Söyleyeyim bak.
Gelmeyecek misin?
Kimse gelmesin, sokağa çıkmadıktan işlem yaparız. Kimse gelmesin buraya.
Sen nasıl geleceğim diyor.
Biz sizi bıraktırız ekiple.
Tamam. Beni bırakacaklarmış.
Nerede kimliği nerede bunun ya?
Gitti kaçtı işte.
Tamam, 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 sakin. Tamam, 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 tamam.